Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuya karnıyarıklık patlıcan nasıl konulur onu göstereceğim. Bunun için ben iki kilo patlıcan aldım. Patlıcanları şu şekilde orta boy seçtim arkadaşlar. Tek porsiyonluk olarak. Patlıcanların etli ve parlak olmasına dikkat ettim. Aldıktan sonra saplarını ayıklayıp yıkadım ve güzelce kuruladım. Şimdi kabuklarından şöyle ayıracağım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızın tamamını alacalı bir şekilde soyduk. Bunları şimdi fırın tepsime güzelce dizeceğim. Arkadaşlar dizmiş olduğum patlıcanlarımın her yerine gelecek şekilde zeytinyağı süreceğim. Dikkat edin, bunlara sıvı yağ, ayçiçek yağı olmuyor arkadaşlar. Mutlaka zeytinyağı olması gerekiyor. Zeytinyağı derin dondurucuda donmadığı için, donduğu için e, sağlıklı bir şekilde patlıcanlarımızı koruyor. Ama ayçiçek yağı donmadığı için patlıcanlar kısa sürede bozulabilir. Mutlaka zeytinyağla yağlamak gerekiyor. Arkadaşlar ben bir kase zeytinyağı hazırladım. Bunu fırça yardımıyla patlıcanların her yerine gelecek şekilde yağlayacağım.
Arkadaşlar, patlıcanlarımızı her yerini gelecek şekilde yağladım. Şimdi iki yüz derece ısıttığım fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar, patlıcanlarım pişti. Yüzleri de görmüş olduğunuz gibi güzelce kızardı. Tamamen soğuduktan sonra artık poşetleyeceğim. Arkadaşlar, soğuyan patlıcanlarımı poşetledim. Pişirme esnasında üstlerini süslemek için biraz da biber dilimleri koydum. Havasını aldırarak güzelce ağızlarını bağladım. iki kilo patlıcandan toplamda üç poşet karnıyarıklığımız çıktı. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız, önerileriniz, eleştirileriniz benim için önemli. Yine bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.